Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir geri dönüşüm yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi elimde bir e, bileklik var, çocuk bilekliği. E, kızımın bilekliğini geri dönüştüreceğim. Böyle şık bir bileklik yapacağım. Gerekli olan malzemeler. Eğer ki böyle bir e, bilekliğiniz yoksa bu e, elektrik tellerini böyle birleştirerek de böyle bir yuvarlaklık oluşturup e, bilekliği yapabilirsiniz. Çünkü burası gözükmeyecek, zaten kapatacağız. E, ip olarak Yarnart Jeans, sarı, yeşil ve kahverengi iplerini kullanacağım. Tığım iki milimlik tulip tığ. Gerekli olan malzemelerim bu kadar. Bir de unutmadan şöyle bir yapıştırıcı silikon. Ben soğuk silikon kullanacağım. Evet, hepsi bu kadar arkadaşlar. Hemen malzemelerimizi alıp örmeye başlayabiliriz. Kahverengi ipimle başlıyorum. İlk başta e, bu bilekliği kılıf yapacağız. Böyle kapatacağız. Şöyle sık iğne ile başlıyorum. Artan ipini içe doğru alın. Ve aralık kalmayacak şekilde bu işlemi yapın. Şöyle yakından göstereceğim. Arka tarafından ipi alıp dolayıp çekiyoruz. İpi aldım, doladım ve çektim. Bu işlemi bilekliğin etrafına dolanıp, dolanıp başlangıç noktasına gelene kadar devam ettirin arkadaşlar. Dolaşıp gelelim. Bilekliğimin etrafını dolandım ve geldim. İpimi sabitledim ve kesip arka tarafına böyle geçiriyorum. Buraya zaten çiçekler geleceği için görüntüsünde herhangi bir farklılık olmayacak. Şu haliyle bile zaten muntazam duruyor. Ee, şimdi öncelikle yaprağını örelim. Yeşil ipimizi alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekiyorum. Ve hemen yanındaki e, şey zincire ilmek kaydırma yapıyorum. Bir yana geçiyorum, sık iğne yapıyorum. Bir yana geçip şöyle çakma trabzan diyorlar. Dolayıp banıp tek seferde çekiyorum. Bu şekilde yapmamın sebebi yaprağın kavisini yapmak. Kademeli olarak büyütüyorum. Tekrar banıyorum. İki seferde çekiyorum.
Banıyorum. Bu sefer üç kere de yaptım. Bakın şöyle küçükten büyüğe doğru büyüdü. Son zincirime geldim. Son zincirimin içerisine bir, iki, üç, dört, beş ve altı adet trabzanı yapıyorum. Tekrar son ilmeğimin diğer tarafından artık devam ediyorum. Gene buraya üçlü trabzan. Tekrar bandım. Bir daha üçlü trabzan yapıyorum ve artık küçültme yerine geçtik. Banıyorum. İki seferde çekiyorum. Tekrar banıyorum. Tek seferde hepsini aldım. Banıp sık iğne yapıyorum. İlmek kaydırma yaptım ve bitirdim. Yaprağımı bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. İpimi çektikten sonra bu üstteki ilk pardon son çekilen zincire geçirdim. Yaprağımız bu şekilde oluyor. Bundan toplamda üç adet yaprak yapacağız. Şimdi e, sıra geldi çiçeğini yapmaya. Tekrar kahverengi ipimizi alıyoruz. Kahverengi ipimi aldım ve geldim. Örmeye başlıyorum. Sihirli halka içerisine altı adet sık iğne yapıyorum. Ve kapatıyorum. Tüm ilmeklerin içerisine çift banıyorum. Yani altı kere arttırma yapıyorum. üç, altı, dokuz ve on iki. on iki adet ilmeğim kaldıktan sonra bir kere ilmek kaydırma yapıp ipimi kesiyorum. Şöyle geriye aldım ipimi. Şimdi sarı ipime geçiyorum. Bir ilmek takıyorum. iki, üç.
Doluyorum, banıyorum, çıkıyorum. İki tanesini alıyorum, geri kalanı duruyor. Ve bu şekilde toplamda üç, altı, altı adet ilmeğiniz olana kadar bu işlemi yapıyorsunuz. Tek seferde çekip sıkılaştırıp hemen yanındaki ilmeğe sabitliyoruz. Tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet yaptıktan sonra parmağınızla böyle şöyle bastırın, dışarıya doğru olsun. Çekip zincir çekiyorum ve bu şekilde yapıyorum. üç, altı. Evet, bu şekilde bir adet şu pıtırcıktan bir adet sık iğne şeklinde sıramızı dolaşıp gelelim arkadaşlar. Evet, bu şekilde parçalarımı da bitirdim. Ee, şimdi sıra geldi yapıştırma işlemine. Birleştireceğiz. Silikonumun kapağı açılmıyor. Evet arkadaşlar, sıcak silikonumu getirdim. Silikon tabancamı. Soğuk silikonum dolmuş çünkü. Hemen bu e, son bitiş noktasındaki yere çokça silikonumu sıkıyorum. Buraya ilk başta şöyle kenarlarına yapraklarımızı yerleştiriyoruz.
Şöyle şu yaprağı da biraz böyle yukarıya kalkık yapacağım. Ve üstündeki şöyle silikonlarımızı temizleyin. Evet, bu şekilde bilekliğimizi bitirdik arkadaşlar. Ee, umarım tarifim sizin de hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.